Acıma babası kimseye. Kim daha uslu? Kim daha uykucu? Kim daha yaramaz? Kim daha eğlenceli?
Hayır.
Kim daha oyuncu?
Kim değil ya hep.
Kim daha mızıkçı? Kim daha çok para harcar?
Ablam.
<laughs> Bence ikisi de harcıyor bunları.
Hayır. Ben hiç harcamadım hani.
Dur dur.
Ee,
Kim daha güzel yemek yapar?
Hayır.
Kim daha çalışkan?
<laughs>
Kim daha dağınık?
Boynumu çarpıyor ya.
tamam.
Kim daha çok hayvan sever?
Gözüme geliyor.
Kim daha çok esprili?
Ben mi?
Ya ben iyi.
Kim daha çok televizyon izler? Kim daha çok annesini üzer? Annesini babasını en çok seven kim? <laughs>
Ben burnum.
Ya.
Tamam, pardon.
Suç.